Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kubilay. Bugün sizlerle birlikte Slime Block Cannon nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Buton, dispenser, slime block, redstone, stone bricks, stone brick slab, repeater, bir de piston. Bunlara ihtiyacımız var. Şimdi şurada hemen yapacağım. <laughs> Neyse. Or orası niye öyle? Niye öyle? Çünkü orası şey, patlatmıştım ben orayı. Düzelttim. İşte neyse, böyle dispenser koy, ay dis, piston koyuyoruz. Sticky piston. Sonra üstüne slime block koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir taş ya da toprak. Onu alıyorsunuz. Dis dispenser'i üstüne koyuyorsunuz. Bunu kırıyorsunuz. Sonra bu arayı kırıyorsunuz. Lan. Böyle geçip bunun direkt yanına bir tane çıkıntı yapıyorsunuz. Şuraya koyuyorsunuz bir de. Bakın tam çaprazına. Tam çaprazına koyuyorsunuz. Buradan brick slab. Sonra üstüne bir daha brick slab. Sonra üstüne, sonra yanına brick slab. İki tane böyle. Böyle kat geçiyorsunuz. Redstone bir, iki, üç, dört. Şuraya bir tane redstone repeater ve şuraya bir tane redstone repeater. Bunu son yapın. Böyle. Şuraya bir tane piston ve şuraya slime block. Böyle. Abi bir de buton vardı. Buton. Ay. Bunu buraya koyuyorsunuz. Çaça. Böyle. Hop çaça. Böyle fırlatıyor. Şimdi buraya bir de T N T koyarsak T N T fırlatacak mı? Bence fırlatacak. Bakalım. Çat. Boom. Hadi oradaki ahtapotları öldürelim dostum. Ahtapotlar uzaklaştı. Öyle bayağı da uzağa atıyor arkadaşlar, bakın. Ee, ben bir devre bir şey kurmayı deneyeceğim. Otomatik böyle atmayı deneyeceğim. İki dakikalık bir durduracağım. Ee, merhabalar arkadaşlar, döndüm. Mükemmel bir devre yaptım arkadaşlar. Şunu bir keseyim. Şimdi dur, hepsini baştan yapayım. Şimdi böyle dört tane Redstone'u bir buraya, bir buraya. Hepsi aralarında bir boşluk olarak böyle yapın. Ya da isterseniz şöyle koyun. Bir tane redstone repeater böyle yukarı. Bunu sona getirin. Sonra buraya bakan. Bunu da sona getirin. Sonra buraya bakan. Bunu da sona getirin. Bir de buraya bırakan. Bunu da sona getirin arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bir tane de lever alın arkadaşlar. Hop. Yaptıktan sonra hemen kırın. Gördüğünüz gibi tık tık tık. Sonra dispenser'ın arkasından bir redstone uzattım ben. Buradan bu redstone'u bu redstone'a bağlayarak şey yapabilirsiniz. Şimdi bir keseyim. Şimdi T N T üzerinde çalışıyor mu ona bakalım. Dikkat, T N T patlarsa kötü oluruz. O da var. Evet, çok güzel bir şekilde çalışıyor devremiz. Gördüğünüz gibi şu yoldan otomatik siz elle basmadan direkt patlatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu normal elle küçük küçük böyle. Ama bu otomatik. Gördüğünüz gibi çok iyi oldu. Can, den, den. Böyle bu videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şunu ben bir keseyim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Slime Block Cannon'ı öğrendik bugün. Kendinize iyi bakın. E, yapamadığınız ve bir sorun varsa lütfen yorumlarda yazın. Neyse, bu kadar basitti arkadaşlar bu da. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir de yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın yine. Esen kalın. Bay bay.